Ben kayboldu sanmıştım meğer sendeymiş. Görür görmez anladım o anda. Sarı sandıklara kilitlemiştim aşkımızı. Sahip çıkmışsın canım, eksik olma. Nasıl diyor özlemiş kalbim böyle atmayı. Oysa yerini bile unutmuştum diyor. Siz daha sonra devamını getirin. Bunu seyrettikten sonra o şarkıyı seyredin. Bir de bu şarkıyı taçlandıracak biri varsa oh, değmeyin keyfinize, daim olsun. Ama konu bu değil. Konu sizin küfür etmemeniz. Küfürü kendinize yasaklamanız. Zaten yasaktı da hatırlarsanız. Küfür etmeyin der Yüce Yaratan. O yüzden etmememiz gerekiyor. Tabii etmeye bizi teşvik eden birçok şey var. Haklısınız belki ama etmemelisiniz. Bir kaçış rampası bulun kendinize. Nasıl yapacağınızı bilmiyorum ama başaracağınıza <laughs> eminim. Şimdi daha önce de buna benzer bir şey paylaşmış ve devamının geleceğini söylemiştim. O devam, bu devam. Aslına bakacak olursanız yani gerçekte olan şey onların da gözleri sizin gördüklerinizi görüyor. Beyinleri de sizin algıladıklarınızı algılayabiliyor. Gerçekte olan bu. Ama gayeler farklı olunca sizi pusuya düşürmek istiyorlar. İnanılmaz derecede bir ekip var. <laughs> Sizi pusuya düşürdükten sonra kolunuzu bacağınızı kırabilecek inanılmaz bir ekiple karşı karşıyasınız. Yani aslında haklı olabilirsiniz birçok düşüncede. Ama onların da düşüncesi olduğunu kabul etmek lazım. Tırnak içinde o onun düşüncesi, menfaatine, çıkarına, korkusuna, düzenin bozulur endişesine dahil olsa da bir düşünce bu. Ve onun kendi düşüncesi. Allah ıslah etsin mi dersiniz? İnandığınız bir şeye bir zamana mı bırakırsınız? Karar sizin. Lakin ettiğinizde bu pusuya düşmenizi bekleyen ekip çok fazla vakit kaybetmeden hemen yargıya gidiyor. Diyor ki bu adam bana küfretti, bu adam beni tehdit etti. E tabi yargıdaki hukuk insanları da Seni nereden tanıyor bu insan? Niye küfür etti ki durup dururken? Aranızdaki iletişim neydi diye sormuyor. Oysa neden ettiğine dair bir video seyretse, bir ses kaydı dinlese, belki de diyecek ki ya sen bu adamın sinir ucuyla oynamışsın dostum. Sen gel bakalım önce. Tamam, bu adam küfür etti, hatalı. Sen gel bakalım önce. Bunu ne yapıyorsun sen? Nasıl bir hikayeye döndürmüşsün? Senin daha önceki buna benzer davaların var mı? Bundan geçim sağlıyor musun? Bu bir geçim haline dönüştüyse bunun vergisi, algısı maliye tarafından inceleniyor mu diye sorsa, belki o da diyecek ki ya böyle bir sorgu var. Başım daha çok belaya girecek. En iyisi ben bunu açmayayım. Hatta ben düzgün Türkçeyle, iyi bir anlatımla televizyon karşısında izleyiciyle buluşayım. Ama bunu diyen maalesef yok. Bilakis bilerek, isteyerek yapmış olduğu hatayı sizin tarafınızdan algılanmasını ve bu algılanma sonrasında da küfür etmenizi bekliyorlar. Üzgünüm ama gerçek bu. Ama şunu söylemem gerekiyor. Yani bu onun düşüncesi. Maalesef bu düşünceye saygı duymak gerekiyor. Siz farklı bir şey düşünüyorsanız başka bir yolla devam edeceksiniz. Ama bir şekilde bu olayı içinizde örtbas etmeniz lazım. Sosyal medyayı kullanmamak mı istersiniz? Veya bana bu kişiyi gösterme mi dersiniz? Yani algoritma nasıl çalışıyor inanın bilmiyorum. Ben de yeni yeni düştüm bu sistemin içine. Sizinle dertleşiyorum, paylaşıyorum. Akıl vermek de değil amacım. Aslında burada devletin yetkililerine iş düşüyor. Bunda hukuk insanlarına iş düşüyor. Onların da böyle bir şeyi durdurabilmesi mümkün. Ama küfür etmemeniz de tabii etmemeniz lazım. Yani ne olursa olsun küfürden, şiddetten, hiddetten uzak durmanız lazım. Bunu da nasıl yaparsınız bilmiyorum. Ama derseniz ki benim param çok, benim itibarım çok, devam edin. Ama bir yerde durmanız gerektiğini hissederseniz de lütfen durun. Tabii bunları sormadığı için hukuk insanları da size etmeseydin kardeşim küfür, gel bakalım ifadeni bir alalım deniyor. Ve büyük bir ihtimalle de suçlu bulunuyorsunuz. Avukat masraflarını, işte kişinin tazminatını, yargılanma masraflarını ödemek zorunda kalıyorsunuz. Fişlenmeniz de cabası oluyor.
Aklınızda bulunsun. Haklı olduğunuz yerler vardır. Nasıl korunacağınızı bilmiyorum ama bir yolunu bulacağınıza eminim. Yani inşallah. <laughs> Allah iyi insanlarla karşılaştırsın. Menfaatine ve çıkarına kör olan insanlardan da korusun sizleri. İlham perilerinize dikkat edin. Umarım onlar güzel şeyler söylerler. Bugünlük de bu kadar. Ee, yeni bir haftada yeni bir düşünceyle yine karşı karşıya gelmek dileğiyle. İyi bakın kendinize. Küfürsüz hava sahasını ihmal etmeyin. Güzel düşünün, güzel hayal edin. Güzel insanlarla karşılaşacaksınız diye düşünüyorum. Temennim sizin için bu yönde. Siz artık en iyisini bilenlerdensiniz. Ona göre bir yol çizersiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.